Ama açsanız.
Vallahi değiliz aslanım, hiç uğraşmasaydın ya.
Kimse de yiyecek hal yok. Otur hadi sen de.
Ellerine sağlık Tunç.
Afiyet olsun abla. Mazlumun yaptığına benzemez tabii ama.
Ah benim garibim mazlumum. İnanası gelmiyor insanın vallahi.
Benim habire sesi geliyor kulağıma. Mesut'la atışması, beni görünce yelkenleri suya indirmesi.
Bayılırdı sana.
Bilmez miyim?
Kara kutumuz gibiydi bizim.
O ne demek?
Canımızdı, ciğerimiz de ayrı. Her şeyimizi bilirdi. Ne derdimiz, meselemiz var. Hepsini bilirdi. Bir günden bir güne. Laf taşıdı mı, sağda solda konuştu mu? Yani zevzekliğini, beni sinir etmesini de geç. Beni sana, seni bana konuştu mu bir gün?
Yok, Allah var hiç duymadım.
Öyle de ağzı sıkıydı.
Evi ailesi bildi burayı.
O yüzden aldılar zaten can yakmaya.
Ben onların canını var ya.
Mesut canım.
Seyit, adam diye tuttuğu o Solmaz.
İkisi de yok ortada. Solmaz adam öldürmeye devam ediyor dışarıda.
Başkaları da mı var?
Tunç, sen bu meselelere...
Karışma diyeceksin değil mi abla? Olur karışmayayım. Ama siz de yapın ne lazımsa. Mazlumumuzu aldılar bizden. Bırakmayın peşini.
Kim kimi bırakıyor Tunç?
Üzüntüsünden öyle konuşuyor Mesut.
Vallahi çocuk haklı. Solmaz Seyit. Alalım şu herifleri bitirelim ya. Biraz içimiz soğusun bizim de. Sonra oturur ağlarız mazlumun arkasından.
Doğru diyorsun. Yapılacak çok iş var.
Al.
Tamam müdürüm.
Amirim sağ olun vallahi. Hayatımızı kurtardınız.
Kardeşim bak, aklınızı kullanın. Böyle durumlara düşmeyin. Para her zaman saadet getirmez.
Vallahi haklısınız amirim.
Amirim ben bu kelepçeyi anlamadım. Biz ne yaptık ki?
Birader havadan üstünüze para geçirdiniz. Daha ne yapacaksınız?
İyi de yani bizim suçumuz değil ki. Şansımız öyle denk geldi.
Sebepsiz zenginleşme diye bir şey duymadın mı sen? Parayı iade etmediğin için de siz suçlu oldunuz.
Edecektik amirim. Adam bizi esir aldı, ne yapalım?
Onu da hakime anlatırsın artık.
Hadi götürün arkadaşlar.
Giden adamlar değil mi?
Evet. Savcılığa sevk ettik.
Cemal çok teşekkür ederim ya. Kahraman gibi yetiştin.
Ne demekse de işimi yaptım.
Hayatımı kurtarmış kadar oldun.
Bundan sonra sen de işini yap. Dikkatli ol. Böyle açık verme, olur mu?
Dersimi aldım ben. Görüşürüz Cemal.
Güle güle Sedef.
Gel çıkalım işte beraber.
Ben şu hesap kitap işine bakacağım. Muhasebeciye falan gideceğim. Kapalıyız bir süre diyeceğim, tamam. Onun da var yapacakları.
Tamam işte, hadi biz gidelim evimize. Baban da bitirir işini gelir.
Evet evet.
Baba yalnız kalman içime sinmiyor bak. O adamlar da dışarıda diyorsunuz hala.
Merak etme aslanım, gelmezler artık.
Nereden biliyorsun ya? Nasıl eminsin bu kadar?
Kaçaktalar çünkü oğlum. Başka başka işlere daldılar.
Ya Tunç, bizim de var bir bildiğimiz. Hadi gidelim. Dinlen sen de, bütün gün yoruldun hadi.
Tamam gidelim Selin abla. Baba gecikme sen de.
Tamam tamam tamam, merak etme aslanım, hadi. Yasin.
Devrem.
Gelebilirler ha kardeşim.
Ne demek, sen çağıracaksın da.
Geç otur şöyle. Çay taze getiriyorum.
İçerim, acelesi yok ya. Bir derdin olmasa aramazsın. Anlat Devrem, ne oldu?
Geliyorum geliyorum. Bu adamın sülalesi eskiden beri kaçakçılık işinde. Bakma şimdi temiz durduklarına. Herkes herkesi biliyor oralarda.
Bilmez mi? Bağlantısı nereden peki trafiği?
Ağırlıklı İran. Şimdi de durum acil. Kaçacaklarsa oradan kaçacaklar. Sen kaç senedir istihbaratlısın?
18 bitti.
İyi işte. Bizim eski bölgeler. Elin kolun uzundur senin. Başkasına gitsem uzayacak. Sen geldin aklıma. Yardımcı olabilir misin?
Elimden geleni yaparım Devrem. Hele bir de canını yakmışlar. Nerededir, ne yapar, nasıl çıkacaklar bulur öğrenirim. Sen sakin dur, benden haber bekle.
Buna çalışanlar var. Hala aktifler dışarıda. Biz onların peşindeyiz. Seyit sen de.
Anlaştık.
Unutmam bu kardeşliğini Yasin.
Unuturmam, merak etme.
Eyvallah.
Haber vereceğim.